Merhaba arkadaşlar. Tekrar bir video ile daha karşınızdayız. Bugün Hızarlı motorun rimli zincir dişlisini değiştireceğiz. Daha önceki dişlimiz gördüğünüz gibi eski sabit dişliler. Bu yedi için. Şimdi yeni tip rimli dişliyi buraya monte edeceğiz. Gördüğünüz gibi balata kutusu. Balatamızı da yerine yerleştiriyoruz. Bu yeni tip dişli arkadaşlar. Eskiler sabit olduğu için bunlarda dişleri yeme olayı çok fazla oluyor. Bu dişliyi şimdi yeni aldık. Eyüp kaça aldın? yüz on lira değil mi?
Evet.
Arkadaşlar internette baktım. Bu dişlinin fiyatları yetmiş dokuz liradan başlıyor. Sabahtan beri aramadığımız hiç parçacı kalmadı. yüz on liradan üç yüz elli liraya kadar dişli fiyatı var. Tabii ki parçadan parçaya fiyat fark eder. Ama böyle bir esnaflık şekli de yok. <laughs> Satış kar oranı da yok yani. üç yüz elli lira nere, yüz on lira nere, yetmiş dokuz lira nere?
Ne, ne tutarsa abi işte. Ne tutarsa işte.
Yani tamam, bundan sonra diyorlar ki esnaf kar etmiyor. Nasıl kar etmiyor? Veya müşteri gelmiyor. Sen şimdi yetmiş dokuz liralık parçayı bana üç yüz elli liraya satarsan ben senin dükkanına gelir miyim bir daha? Sabahtan beri yüz tane parçacı aradık arkadaşlar. yüz yetmiş liraya var, yüz altmış beş liraya var, iki yüz on liraya var, iki yüz yetmişe var, üç yüz yirmiye var. Aynı dişli. Hiçbiri fark etmiyor. Ha, dökümden fark eder mi? Fark eder. Yani değerli madenlerden dökmüyorsan, yapmıyorsan bunu on lira yirmi lira fark eder. Evet, dişlimizi taktık arkadaşlar. Şimdi palayı bunu iyice sıkalım, biraz sıkalım ki gevşeme olayı olmasın. Hop. Kırma. Ondan sonra kırık yapacağız. Kırmadığımız hiçbir yer kalmadı. <laughs> Tamam, sıkma işlemi. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi kapağımızı takacağız. Tamam. Kapağımızı yerine yerleştiriyoruz.
Arkadaşlar hızarımız eski olduğu için sürekli birkaç gündür arıza çıkartıyor. Normalde arıza çıkartabilecek parçalar da değil ama neden böyle oluyor anlamadık. Nazara mı geldik çocuklar?
Evet abi. Kem gözler var.
on yıl boyunca hiçbir arıza vermeyen hızar on günde yok, şimdilik bu idare eder.
Abi.
Yeni zinciri daha sonra takacağız. Zincir dolaştı. Şimdi bu zinciri açacağız. Evet. Nerede bunun dişi? Bu şekil. Haydi bismillah. Bu remi biz taktık ama rimin dönüşünde sağa sol fark etmez değil mi? Etmez. Çünkü iki yönü de aynı. Sonuçta sigorta görevi gibi bir şey. Oradaki dişli görüyor. Şimdi çalıştırıp bir deneyeceğiz arkadaşlar. Zinciri biraz sıkı ama çalıştıkça o kendisini gevşetecektir. Dişlimizi değiştirdik arkadaşlar. Hızarımız tekrar çalışmaya başladı. Bu videomuz da bu kadar. Kanalımızı takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.